Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün RYSAS, VAKFN, Türk Hava Yolları, GOODY ve Şekerbank hisselerinin analizini yapacağız. Öncelikle RYSAS'la başlayalım. Şimdi RYSAS'ın şöyle haftalık geniş periyoduna baktığımızda iki bin yirminin başında bir manipülatif hareket olduğunu görüyoruz. bir liralardan yedi liralara kadar hızlı bir şekilde tırmanan hisse daha sonrasında gökdelen formasyonu oluşturup bir yıldır bir düzeltme formasyonuna girmiş durumda. Yani hala eski seviyesine çıkabilmiş değil, bakın yedi T L'ye. Ee, geçenlerde işte altı otuzları altı kırkları bir test etti. Tekrardan düştü. Şimdi RYSAS'ta bir tavan e, tavan olmuştu geçen gün. Ancak şöyle bir düşen e, trendi var RYSAS'ın. Bu düşen trendini kırması gerekiyor. Şurada kırdı dedik, tekrardan geri çekilme yaptı. Şimdi önemli olan RYSAS için dört T L seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağı. Eğer dört T L'nin üzerinde kalmayı başarırsa tekrardan yavaş da olsa bir tırmanma eğilimi gösterebilir. Ama dört T L'nin altına düşerse, şu alçalan trendin altına girerse e, o zaman problemli olabilir. Şu an tam trend direncinde e, gözüküyor. Yakından takip edilmeli haftalık periyotta. Ortalamalarına baktığımızda şu an geçmesi gereken bir E M A yirmi bir ortalaması var. Yani yirmi bir haftalık güçlü ortalama. Haftalık periyotta oldukça önemlidir bu kırmızı ortalama. dört nokta on üç T L seviyesinde. Yani mumların mutlaka dört nokta on üçün üzerinde kalması gerekiyor. Bu öncelikli bir şart. dört nokta on üçün üzerine çıkmayı başarırsa ve kalıcı olursa burada trend olarak hani pozitiflikten konuşabiliriz. En azından şu dinlenme sürecinden sonra bir atak olacak mı diye konuşabiliriz. Ama üzerine geçemezse dediğim gibi oyalanmaya devam etme ihtimali olabilir. Şöyle günlük periyotta baktığımızda da günlükte tüm ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. Tavan e, serisinden sonra dört beş gün tavan gitmişti. E, bundan sonra dediğim gibi haftalıkta bu E M A yirmi bir seviyesi mutlaka takip edilmeli. Şimdi Ichimokusar'a baktığımızda Kijun-sen dediğimiz yirmi altı periyotluk şu ortalamayı görüyorsunuz. Bu Kijun-sen arkadaşlar tam oraya kadar iğne atmış ve oradan e, tepki görmüş. Yani direnç vazifesi görmüş. dört nokta altmış iki T L seviyesi. Yani dört nokta altmış iki T L'de çok önemli bir direnç. Kijun-sen direnci bunlar için. Olası tırmanış senaryosunda mutlaka Kijun-sen'in üzerine atması ve şuradaki mavi ortalamanın yani Tenkan-sen'in Kijun-sen'i yukarıya doğru kesmesi gerekiyor ki e, bu kesişimi gördükten sonra en azından haftalıkta bir trend var mı diye konuşabiliriz.
Parabolik sarı noktası son hafta mumların altında yandı. Ve bu pozitif bir gelişmedir mumların altında yanması. Ve bulutun Senkou Span A desteği dediğimiz şu üst destek seviyesi arkadaşlar dört T L seviyesinde o da. Yani mutlaka dört T L'nin üzerine atması gerekiyor. E, bunu yakından takip etmek e, gerekiyor. Şimdi King Kong Junior'a eğitim setimize de ekledik. En sonunda sell sinyali, yani satış sinyali olduğunu görüyoruz bakın. Şuradaki bar ve sell sinyalini verdiği bar dört nokta seksen sekiz. Ondan sonra dört nokta seksen sekizden sonra üç liralara kadar düştü hisse. RYSAS'ın genel durumu bu şekilde. Şimdi vakıf finansal kiralamaya bakalım. Önce King Kong Junior'la başlayalım. Bakın King Kong Junior bu hisseyi dipte aldırıyor. Yani şurada buy sinyali verdiği bar dört nokta on dört, dört T L seviyesi. dört T L'de buy verdikten sonra hisse kaça kadar tırmanıyor? otuz iki buçuklara kadar tırmanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Ichimoku e, pardon, ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Olası geri çekilmelerde <clears throat> en yakın destek seviyesi yirmi dört T L'deki E M A beştir. yirmi dört T L kırılırsa yirmi iki nokta altmış T L'de bir sonraki desteği var. Ve oranın kırılması durumunda da son noktası neresidir? Son noktası on yedi T L'deki E M A yirmi bir'dir. E M A yirmi bir ortalaması yani on yedi nokta otuzlu seviyeler çok güçlü bir destek. Oranın kırılması durumu problem olur. İsteyen kişiler de haftalıkta E M A beş ortalamasını destek olarak kabul eder. Stop noktası kabul eder. Ve yirmi dört T L'nin altına kırıldığı yerde isteyenler stop olabilir. Mumların geçmesi gereken önemli bir direnç var. O da otuz iki T L seviyesi. Mutlaka otuz iki T L seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor arkadaşlar. Eğer üzerine çıkamazsa ve geri çekilmeye devam ederse burada bir ikili tepe oluşturmuş görüntüsü olacak. Bakın şöyle göstereyim size. Şuradaki ikili tepeyi görüyorsunuz. Eğer geri çekilme devam ederse bu e, formasyon onaylanır ve geri dönüş sert bir şekilde devam edebilir. Çünkü e, kısa sürede yaptığı primi görüyorsunuz. Dikkatli olmakta fayda var. Zaten taban yemiş en son gün. Ichimoku tekniğinde ortalamaların üzerinde ama bulut oldukça ince ve bulutla arasında mesafe olduğundan geri çekilmelerin sert olma ihtimali e, gözüküyor. İnşallah geri çekilmez, yukarıya doğru devam eder. Şimdi Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar şöyle bir durum var. Geniş grafikte baktığımızda iki bin on sekizden beri gelen düşü, e, düşen trendi kırdı. Düşen trendin üzerinde şurada bir atak yapacak mı dedik, tekrardan test etti trendi ve tekrardan tepki verdi. Yani Türk Hava Yolları için zaten son nokta şu on bir nokta otuzlu seviyeler. Onun altı nereye gidecek yani? Bu sebeple tepkisini verdi. Orta uzun vadede çok güzel bir grafik gözüküyor, karşımıza çıkıyor.
E, tekrar söylüyorum, kısa vade tahtaları değildir. Orta uzun vadede özellikle pandemi sürecinde bitmesiyle birlikte, e, bir yavaş da olsa ağır da olsa bir tırmanış sürecine gireceğini grafik bize gösteriyor. E, umarım bu şekilde olur. Çok bekletmez yatırımcısını. Şimdi ortalamalarına baktığımızda geçmesi gereken bir direnci var. E M A yüz direncinde takılmış gözüküyor bakın. E M A yüz, yüz haftalık güçlü bir dirençtir ve bu seviye on iki nokta yirmi dörtlü seviyeler. Şu an on iki nokta yirmi üçte tam direnç seviyesinde ve burayı geçememiş. Şu on iki yirmi beşler, on iki yirmi altıların üzerine atmayı başarırsa on iki otuz altılarda ve on iki kırkların son direnci var. on iki kırkta E M A yirmi bir direnci var. Yani şöyle söyleyeyim. Türk Hava Yolları'nın on iki nokta kırkın üzerine hacimli bir şekilde çıkıp kalıcı olması gerekiyor. Bu dirençleri geçip kalıcı olabilirse dediğim gibi orta uzun vadede yavaş yavaş tırmanma eğilimine geçebilir. Ama bu dirençleri geçemezse bir süre ya daha yatayda dinlenme ihtimali yapması da olasıdır. Ağır tahta ama dediğim gibi orta uzun vadede yüz güldürecek tahtalardan biri diye düşünüyorum. Ichimokusar tekniğine baktığımızda parabolik sarın şuradaki düşüşten kaynaklı iki haftadır negatifte olduğunu görüyoruz. Kijun-sen ortalamasını yukarı kırmış ama şurada on iki doksan üçlerde bir Tenkan-sen direnci karşısına çıkacak. Eğer on iki kırkların üzerine atmayı başarırsa on iki doksanlara kadar çıkma eğilimi gösterebilir. Burada ufak bir satış yeme ihtimali olabilir. Bu sebeple yakından takip edilmeli. Bulutun üzerinde olması pozitif. Goody'ye bakalım. Goody'de King Kong Junior ne demiş bize? King Kong Junior şu seviyede aldırmış. beş T L barında aldırmış. dokuz T L'de sattırmış. Gayet nizami bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Haftalık periyotta açtım şu an King Kong Junior'ı. Ichimoku, pardon, ortalamalarına baktığımızda şu an E M A beş direncini geçmiş. Geçmesi gereken önemli bir direnç var. O da yedi seksen beşlerdeki E M A beş ve E M A dokuz direnci. Yani hissenin kendini yedi seksen beşlerin üzerine atması hacimli bir şekilde ve kalıcı olması gerekiyor GOODY için. Şöyle geniş perspektifte baktığımızda son noktası E M A elli olarak gözüküyor. Çünkü E M A elliden, elliden güçlü destek aldı. E M A elli seviyesi altı nokta doksanlı seviyeler. Yani şunu diyor bize, altı doksanın altına inerse tehlike var, dikkatli ol diyor. Çünkü onun altında E M A yüz tam beş seksenli seviyelerde. Arada bayağı bir fark var. altı doksan kritik bir seviye olası geri çekilmeler için.
Direnç olarak da dediğim gibi yedi seksen beşli seviyeleri mutlaka üzerine atmalı. Çünkü yedi seksen beşte bir direnci var. Günlük periyotta baktığımızda da en yakın destek seviyesinin yedi nokta kırk T L'deki E M A yirmi bir olduğu gözüküyor. Yani yedi nokta kırka kadar geri çekilmesi gayet normal. Ama yukarıya doğru tırmanacaksa da geçmesi gereken burada da yine yedi seksen beş karşımıza çıkıyor. yedi seksen beş ve yedi seksen sekizler önemli seviyeler. Bu seviyeler mutlaka geçilmeli. Şimdi Ichimokusar'da Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağı kesmesi, bakın dokuz periyotluk ortalama yirmi altı periyotlu aşağı kesti. Bu negatifliktir. Parabolik S A R yedi haftadır negatifte. Şimdi burada ne görmeliyiz? Mutlaka mavi ortalama kahverengiyi yukarıya kesmeli. Bu ilk şart. Bunun yanında parabolik S A R'ın noktalarını mumların altında göreceğiz haftalık periyotta. Bulutun üzerinde olması pozitif. Şuradaki Chikou Span ortalamasını görüyorsunuz, yeşilli olan. Bu yeşil ortalama mutlaka mumların üzerinde kalmalı. Mumların içine saplanırsa eğer burada bir problem başlıyor demektir. Dikkatli olmakta yine fayda var. Şimdi Şekerbank hissesinde ne var? Şekerbank'ta arkadaşlar en son King Kong Shinyo şu barda <clears throat> bir elli T L barında bir elli altılarda sat sinyalini vermiş. bir elli altılardan sonra hisse bir T L'ye kadar düşmüş görüyorsunuz. yüzde otuzluk, yüzde otuz üçlük bir düşüş söz konusu. E, bu sinyallere uymak oldukça önemli. Teyit etmek en azından. Şimdi haftalıkta E M A iki yüzün dahi altında olması tüm bankacılık hisselerinde olduğu gibi Şekerbank'ta da tekniği zorlayan durumlardan. Bu sebeple geçmesi gereken çok önemli bir direnç var. bir nokta on dört T L, bir nokta on üç T L çok güçlü bir direnç. Buraya direnci geçemiyor. Ama bir nokta on üçleri on dörtleri yukarı kırarsa bir nokta on dokuzlara kadar tırmanma eğilimi gösterebilir. Karşısında birçok direnç çıkacak. bir nokta on dokuzda var, bir nokta yirmi yedi, bir nokta yirmi dokuz. Hep direnç var karşısında. Bu sebeple bankalar ne zaman hareketlenecek diye artık yatırımcısı da bekliyor yorgun bir şekilde. <clears throat> Umarım bir an önce yukarıya doğru atak gerçekleştirir. bir nokta yirmi bir T L seviyesinde güçlü bir direnci var. Geçmesi gereken en azından şu seviyelerin bir nokta yirmi birlerin üzerine kendini atmaya başarırsa hani hareketini yukarıda yapması açısından pozitif olacak. Yakından takip edilmeli. Ichimokusar'la baktığımızda tüm parametreler negatifte. Parabolik S A R negatif, ortalamalar negatif, bulutun altına inmesi başlı başına negatiflik. Geçmesi gereken bulut dirençleri var. Senkou Span B direnci bir nokta yirmilerde, yirmi birlerde gördüğünüz gibi. Yani aynı direnç seviyesi birçok indikatörde bizim karşımıza çıkıyor. Ondan sonra geçmesi gereken bir otuz dörtlerde güçlü bir direnç var. Bu dirençlerin tek tek geçildiğini görmemiz ve trendin pozitife döndüğünü görmemiz gerekiyor bu hissede. Ondan sonra trend pozitife dönerse yakından takip edilebilir.
Şekerbank'ın durumu bu şekilde. Bugünkü analizler bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler varsa, yorumlamamı istediğiniz ya da kripto paralar, bu postun altına yazarsanız onları da listeme eklerim, analizini yaparım. Destek olmak isterseniz de bu postu beğenip kaydederseniz destek olabilirsiniz. Ee, sıfır, sıfırdan başlayan arkadaşlar için eğitim seti hazırladık. Grafik analiz eğitim seti. Yani bu işi hiç bilmeyen bir kişi için en başından itibaren ihtiyacınız olan tüm metotları anlattık. Bir hisse alınırken neye dikkat edilmeli? Stratejiniz ne olmalı? E, kripto paralar için de geçerlidir birebir. Bir yükselecek hisse nasıl tespit edilir? Düşecek hisselerden nasıl kurtulunur gibi teknik e, konular mevcut. D M üzerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.